Kıymetli izleyenler, hepinize merhabalar. TÜMOSAN Genel Müdürü Halim Tosun, pandemide Türkiye'nin tarıma önem vererek iç pazara yöneldiğini belirterek, traktör grubunda elli beygirle yüz beş beygir arasında iki yüze yakın model üreten TÜMOSAN, iki bin yirminin Nisan-Eylül döneminde geçen yıl oranla satışlarını yüzde yüz on üç oranında arttırdı. Toplam Türkiye pazarında ise geçen yıla oranla yüzde yüz on yedi artış yaşandı dedi. Anadolu Ajansı muhabirinin tarımsal alandaki makine üretimi ve savunma sanayisine ilişkin sorularını yanıtlayan Halim Tosun, bu yıl sonunda yüzde elli beş altmış bandında bir büyüme beklediklerini bildirdi. Tosun, salgınla birlikte tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de tarıma verilen önemin arttığına dikkati çekerken, motor üretmek üzere bin dokuz yüz yetmiş altıda kurulan Albayrak Grubu şirketlerinden TÜMOSAN'ın Ar-Ge çalışmalarıyla tarım sektöründen sonra savunma sanayisinin yerlileşmesinde de Türkiye'de ilk sıralara yükselen markalardan olduğunun altını çizdi ve Türkiye'nin ilk dizel motor üreticisi olarak başlayıp yerli traktörle devam eden TÜMOSAN'ın savunma sanayisindeki üretimleriyle de ilgi odağı olduğunu hatırlattı.